Devlet liyakatsizlikle, kurumlar yolsuzlukla, kaynaklar yağmayla, ekonomi yönetilen krizle tarumar ediliyor. Sosyal hayat suçla sindiriliyor. Milli kimliğimiz çiğnenerek adeta terbiye edilmek isteniyor. Siyaset de yargı yoluyla dizayn ediliyor. Şüphesiz bunu ilk defa yaşamıyoruz. Ancak bu ülkede siyaset yapmak ilk defa böylesine marjinalleştiriliyor. Artık muhalefet etmek bile örgütlü suç sayılabiliyor. Türk milleti adına iddianame düzenlemekle görevli makamlar, iktidarın propaganda aygıtı gibi davranıp, iddianameleri de İletişim Başkanlığı açıklaması gibi hazırlıyorlar. iki bin yirmi dört yerel seçimleri şüphesiz bir milat oldu. İktidar kendini sorgulamak yerine işine gelmeyen her siyasi partiyi, her siyasi aktörü veya fikri terörize etti ve çamura buladı. Biriken sorunlar tepeydi, artık dağ oldu. Kayyum, rejimin ta kendisi Türkiye'de her alanda tarumar edildi. Siyaseti Silivri ve İmralı arasına kapatanlar ise Türk milletinin hiçbir sorunuyla artık ilgilenmediklerinin delilini ortaya koymaya başladılar. Öcalan canisine verdiğiniz hiçbir paye onu bebek katili sıfatını ortadan kaldırmayacak şekilde tarihin çöplüğüne atacak. Türk milleti bu ihanetin hesabını er ya da geç mutlaka görecek ve soracaktır. Gazi Meclis'in başkanlığını yapmak yerine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin meşruiyetini İmralı'ya paspas yapmanın taşlarını döşeyen meclis başkanını eskiden bilirdik ama artık tanıdık. Ancak bu iktidar cenahında böyle bir dolu figür var. Mesela saray dal kavuklarından baş danışman sıfatlı bir tanesi Numan Kurtulmuş'tan feyz almış olacak ki teröristlere meşruiyet vermek için işi Mustafa Kemal Atatürk'e kadar dayandırmıştır. Ahmaklık, kötülük ve ihanet birbirine o kadar yakın çizgilerdir ki bir noktadan sonra ayırmak imkansızdır. Kaldı ki ayırmakla uğraşmanın da bir manası yoktur.
Bu komisyoncuların hepsi birdir ve aynıdır. Masada bulunma gerekçeleri farklı olsa da hedefleri birdir. Yöntem mutmain, yöntemde mutmain, ihanette müşterektirler. Hepsinin aklı İmralı'dan, aldıkları emir okyanusun ta öbür tarafındandır. Bu çalışma hukuku uzmanı danışmanın P K K affına Mustafa Kemal'den referans bulması oldukça yaratıcı. Doğrudur, daha kurtuluşun süngüsündeki kan, kuruluşun belgesindeki mürekkep kurumamışken sırtından hançerlenen Cumhuriyet her şeye rağmen af çıkarmış ama isyancı başını muhatap almamış, hükmünü onun boynuna asmıştır. Yani Cumhuriyet gereğini yapmıştır. Sizin Türkiye ile P K K'yı kaynaştırmak gafletinizin elbette yanından bile geçmemiştir. Sizin yaptığınız şey aslında bir ihanet fermanıdır. İmralı Deniz Feneri Öcalan'a görüş izni istiyor, alkışçı mürettebat da izin verdiğini sanıyor. Anlaşılan o ki Cumhurbaşkanından izin alamadı, salondakilerden izin istemeye kalkıştı. Vah ki vah! Vah ki vah! Lafı uzatmaya gerek yok. Bunların hasreti görülüyor ki kucaklaşmadan bitmeyecek. O yüzden salın gitsin arkadaşlar. Bu Cumhuriyet'in gördüğü ilk ihanet değil, ayrıca son da olmayacak değerli dava arkadaşlarım. Ama bu büyük milleti bu ihaneti tarihe nasıl not ettiğini göreceksiniz. Bakın bu hesap mahşere kalmayacak. Bu dünyada mutlaka ama mutlaka günü gelecek sorulacaktır. Bu millet, bu millet gereğini de yapacaktır. Mustafa Kemal'den aldıkları örnek bir yere ayak basmaktan ibaret. O Samsun'a adımını atarken adımını iskeleye değil istiklale atmıştı. Bunlar İmralı'da izmihlale koşuyorlar, izmihlale. Mustafa Kemal Atatürk Mudanya'da bozguna uğrattığı düşmana ateşkes imzalattı. Bunlar biçare hainle kucaklaşmaya, Mudanya'dan gitmeye kalkışıyorlar. Bandırma vapuruna binen kahramanların adını dillerinden düşürmezken İmralı feribotuna binmek için can atıyorlar. Bitmiş tükenmiş terör örgütüne ve onun elebaşına can simidi atmaktan utanmıyorlar. Neymiş de üç arkadaşıyla gidecekmiş.
Ya yine söyleyeceğim. O halde tutmayın bu İmralı yolcularını. Salın gitsin. Hep, hep lisanı münasiple uyarmaya çalıştım. İp attık anlamadın. O ip aklının iplerine daha fazla salma diyeydi. Anlamadın, dilsiz uşağını astın. Benim dilimin kemiği yok dedin. Bunu da fazlasıyla ispatladın. Ama artık vakit tamam. En erkeninden düş yola. İhanet bir ömür sürer, kavuşmak bir dakika. Şimdi sana aslında can simidi atmak isterdim ama madem aklının iplerini saldın, gemileri de yaktın, bu yolun dönüşü olmasın demektesin. Madem alayınız bu yolda bir nefer, her biriniz artık Kandil, her biriniz artık İmralısınız. Alayınıza uğurlar olsun. Anlayamadım ya, bu ısrarı anlayamadım. İmralı'ya gidecekmiş. Ya millete ihanet edenin ayağına, ayağına gidip hayaller kuracağına, milletin yanına git de gerçekleri gör. İmralı'ya gidip cani başıyla hasbihal edeceğine, genel merkezinin üç adım ilerisinde ve onun karşısında bir pazar yeri var. Git de milletin halini hatırını sor. Teröristin derdini merak edeceğine gençlerin halini merak et, gençlerin halini. İcra dairelerindeki dosya sayısı yirmi beş milyona dayandı. Millet boğazına kadar borç batağında. Kredi ve kredi kartlarındaki batık oranı rekor seviyelere yükselmiş. Resmi makamlara göre kırk iki milyon vatandaşımız bankalara borçlu. Ev ekonomisinde çarklar dönmüyor. on yıl önce Türkiye'nin toplam faiz ödemeleri elli milyar liraydı. iki bin yirmi altı bütçesinde ise iki trilyon yedi yüz kırk iki milyar lira olarak öngörülüyor. Sözüm ona, faize karşılar ama milletin sırtına bindirdikleri faiz tam elli beş kat artmış. Evet, yanlış duymadınız. Tam elli beş kat. Bu yük emekçinin hakkından çalıyor, emeklinin tenceresinden çalıyor, sofrasından çalıyor, gençlerin geleceğinden çalıyor. Eğer milletimiz için iyi bir şey yapmak istiyorsanız bunları düşünün. Mağrurların peşine takılacağınıza, Türk milletini mağdur eden caninin yanına koşacağınıza, Türk milletinin yanına koşun ve bu büyük millette hemhal olun.
Bu iktidarın anlayışıyla hayatın her alanına egemen olan ahlaksızlıklarla uğraşın mesela. Memleketi getirdiğiniz yere bir bakın. Diplomalar sahte, kimlikler sahte, iktidar sahte, yüzler sahte. Suçlular aklanıyor, teröristler aklanıyor, memlekette kara para aklanıyor. Hukuk çiğneniyor, nizam çiğneniyor, milletin canı, malı, izzeti, nefsi çiğneniyor. Yanarak ölen biziz, göçükte kalan biziz, çalışırken ölen biziz, yolda yürürken ölen biz. Artık başıboşluk öyle bir aşamadaki milletimiz ekmeğini kazanmak için ölüyor. Ekmeğini yerken ölüyor, zehirleniyor. Hayatlar iki lokma ekmek arasında sönüp gidiyor.